Merhaba. Bugün bu brokoli kullanıp brokoli çorbası yapacağım. Ee, normalde brokoli çorbasında süt veya krema kullanıyor. Ama ben süt sevmediğim için sütünün yerine kaju kullanacağım. Bir de vegan brokoli çorbası sizinle paylaşacağım. Hadi bakalım. Brokolinin burası, burası e, dışta biraz sert oluyor ama ben bunu sert olan yer kesip kullanıyorum. Burada çok fayda var. Bunu içine buraya da ince ince doğranıp beraber pişiriyorum. Hadi pişirmeye başlayalım. Bu çorba pişirirken ben ghee koyuyorum. Bu ghee de kendi yaptığım ghee. Çok güzel oluyor. Ee, sarımsak biraz, bir de soğan koyuyorum. İşte soğan biraz piştikten sonra kaju koyuyorum. Brokoli. Biraz pişiriyorum. İşte brokoli yemek için kullanırken ben önceden haşlanmayı sevmiyorum. Çünkü brokolinin faydası suyun içinde geçiyor. O yüzden genelde e, çorba yapıyorum ya da buharıyla pişiriyorum. Böyle haşlan, haşlanıp sebze kullanırsa çok yazık oluyor. Böyle yapınca brokolinin faydası içine geçiyor.
Su koyup şöyle biraz brokoli sakladım mı gibi su koydum. Ondan sonra kapağını kapatıp küçük ateşiyle pişiriyorum. Su kaynattıktan sonra küçük ateşiyle pişiriyorum. Ee, genelde yirmi dakika gibi brokoli yumuşasın diye. İşte yirmi dakika sonra böyle brokoli yumuşayınca bu oldu. Bundan sonra bu mikserle e, püre yapacağım. E, İşte mikserle hepsi püre yaptıktan sonra böyle yoğun çok güzel çorba olmuş. Tamam, brokoli çorbası oldu. E, bu çorba karabiber ile çok güzel oluyor. Evet. İtadakimasu.